Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adama Müslüman ol dedi. Adam, sen benim ölmüş olan kızımı diriltirsen olurum dedi. Allah'ın Resulü, bana onun kabrini göster dedi. Adam onu kızının kabrine götürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabre seslenerek, ey filanın kızı, tekrar dünyaya gelmek istiyor musun diye sordu. Ölmüş kız kabirden, hayır ya Resulallah, ben Allah'ı kendime anne ve babamdan daha hayırlı, ahireti de dünyadan daha iyi buldum diye cevap verdi. O kendi hevasından konuşmuyor.